Şimdi tercih yapacaksınız. Hızlı bir şekilde ne yapmanız gerektiğini anlatıyorum. bir. Şu anın konjektürünü düşünme. Şu an popüler olan bölümleri tercih et. De ki şu an hayatımıza yapay zeka giriyor, veri mühendisliği giriyor, veri, yapay zeka, işte big data falan vesaire vesaire. Ben bu alanlarda nasıl bir şey, nasıl bir gelecek yaratabilirim kendim? on yıl sonra hangi meslek değerli olur? Anladın mı dediğim? Kendi şirketini kurmadığın realitede bahsediyorum. Şimdi bir mesleği daha değerli yapan ne? Biri neden daha fazla maaş alıyor? Mesela doktorlar diğer mesleklere göre neden daha fazla e, maaş alıyor? Çünkü onu yapabilen insan sayısı az olduğu için, ameliyat edebilen insan sayısı az olduğu için cerrahlar daha fazla maaş alıyor. Ama bir garson neden cerraha göre daha az maaş alıyor? Çünkü garsonluğu yapabilecek insan sayısı, senin yerine birini getirme durumları daha kolay olduğu için daha fazla maaş alıyor. Eğer sen kendi işini kurmayacaksan ve maaşla çalışacaksan ve iyi bir maaş almak istiyorsan on yıl sonra bir e, parayı seven bir sektörde senin yerinin doldurulabileceği olasılığın zor olduğu bir alan yapman gerekiyor. Olaya hep bu şekilde bak. Neden mühendisler daha fazla maaş alıyor? Çünkü işte kod yazabilen insan sayısı az. Ama işletme bilen insan sayısı fazla. Sen bir işletme mezunuyken bir şirket seni çıkarıp yerine başkasını koyabilir. Senin maaşını belli bir seviyenin üzerine çıkarmayabilir. Çünkü der ki senin skill setinde on bin tane daha insan var. Ben sana neden daha fazla ödeme yapayım? Ama inanılmaz kod yazan bir bilgisayar mühendisliğini hemen değiştiremez. Bundan dolayı Meta, OpenAI'ın bir ton e, mühendisine milyonlarca dolar bonus paraları teklif etti. Öder miydi iki milyon dolar? Gel benim şirketime, sadece iki milyon dolar sana bonus vereceğim. Neden iki milyon dolar bir bilgisayar mühendisine bonus verdiler? Çünkü onun yapabildiğini dünyada yapabilen beş altı kişi var. O yüzden basit matematik, senin yapabildiğini yapabilen çok fazla insan varsa seni parasal anlamda diğerlerinden daha öne koyan bir şey yok. O zaman diyeceksin ki beni parasal anlamda on yıl sonra öne koyabilecek ne var? Bunu işletme okuyup da sağlayabilirsin. Anladın mı? İşletme okursun, dersin ki ben yatırım bankacısı olacağım. Şirket satıp birleştireceğim. Mergers and acquisitions. Yani şirket satın almaları ve evlilikleri. Ama ben öyle bir deal structure edeceğim ki, öyle bir anlaşma yaratacağım ki benim bu sektörde benim yapabildiğimi çok az insan yapabilecek. O zaman senin maaşın yüksek olur. Bonusun yüksek olur. Buna göre dizayn etmen gerekiyor kariyerini. Bazı ressamlar var. Dünyada bin tane ressam bile olsa o ressam diğerlerinden daha fazla para alıyor. Neden? Çünkü onun yapabildiğini yapabilen az. Sen bütün üniversite, yüksek lisans, iş hayatını bunun üzerine kurman gerekiyor. Sen eğer skill setini nadirleştirirsen daha fazla maaş alırsın. Organik yemek ileride çok değerli olacak mesela, anladın mı? Bir öyle bir organik yemek üretirsin ki katma değeri yüksek, bunu bilirsin ki en iyi şirketler seninle çalışmak ister ve sana inanılmaz maaşlar öder. Şu an neden bir madende, bir kömür ocağında çalışan biri beyaz yakada çalışan çoğu insana göre daha fazla para alıyor? Çünkü onu yapmak isteyen insan sayısı az. Sayı azalınca değerleniyor. Altın neden değerli? Altın az, değerleniyor. O yüzden kendi yetenek setini yapabildiklerini ne kadar az insan yapabilirse sen de eğer kendi işini kurmayacaksan ona göre yüksek maaş alıyorsun. Hızlı ve net. Tercihlerinizi buna göre yapın.